Merhabalar, Romede kanalına hoş geldiniz. Bugün size Filmora'da ses ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak bir tane ses dosyası açalım. Buradan bunu açıyorum ve sürükleyerek aşağıya çalışma alanıma bırakıyorum. Çalışma alanımı bıraktığımda bu müzik dosyasını iki kere tıkladığımda beni audio bölümüne atacak. Buradan sağ taraftan desibel ayarını yapabilirsiniz. Buradan desibelini düşürebilir. Yukarıya çektiğinizde ise desibelini çoğaltabilirsiniz. Buradan equalizer ayarını yapabilirsiniz. Yani sesleri değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, müziği bir kere dinleyelim. Mesela buradan low bass seçtiğimde gördüğünüz gibi buradan da ayarlarını yapabilirsiniz. Buradan ince ayrıntılarını yapmak için ise Customize'ye tıklayarak da ince ayrıntılarını buradan yapabilirsiniz. Ses düzeylerini buradan ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da aynı ayarları yapabilirsiniz. Ekstra bir de şu videolarda ön plana çıkıyor. Şunu bir düzeltelim. Default yapalım. Sabit kalsın ve şunu da sıfıra çekelim. Videoların sonunda müziğin böyle video biterken müziğin yavaşça azalmasını istiyorsunuz. Onu ayarlamak için ise şöyle yapalım. Mesela e, videomuz şu olsun. Videoyu seçtim. Ve şöyle bir çalışma alanımı küçülteyim. Daha sonra şu videoyu, müzik dosyasını videonun sonuna kadar ayarlayayım. Sonra çalışma alanımı genişleteyim. Şimdi mesela bu videonun sonuna doğru bu müzik müziğin azalmasını istiyorsunuz. Artık video biterken müziğin yavaşça giderek azalmasını istiyorsunuz. Şurada müzik dosyasının köşesinde bir buton gibi bir şey var. Buna basılı tuttuğunuzda böyle sola doğru çektiğinizde gördüğünüz gibi şu müzik imleci giderek azalıyor. Mesela örnek veriyorum, videonun sonuna doğru çekelim. Zaten siz de göreceksiniz. Bu imleçten sonra artık ayarladığınız yerden başlayarak müzik yavaşça azalmaya başlıyor. Deneyelim. Gör, gördüğünüz gibi azaldı. Bir daha bir göstereyim. Burada bir daha bir sonuna geçelim. Bir daha bir dinleyelim. Yani en çok zaten merak edilen konulardan biri de bu. Sonunda yavaşça azalıyor. Bu çok basit bir işlem. Bunu istediğiniz yere kadar da sürükleyebilirsiniz böyle. İsterseniz hiç sürüklemezsiniz. Ekstra iki kere tıklayıp buradan ayarını yaptığınız işlemi, yani ayarladığınız işlemi bunun üzerinden de yapabilirsiniz. Şurada üstte bir çizgi var. Üstte bir kere tıklarsınız ve böyle basılı tutarak desibelini buradan da ayarlayabilirsiniz. Böyle yükseltebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Basılı tutarak böyle aşağı yukarı yapabilirsiniz. Bu videoda size Filmora'da ses ayarları nasıl yapılır onu gösterdim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Video işinize yaradıysa videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Eğitim setimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.